Bugün sizlerle Code Org'da sanatçı bölümünde yer alan kodlamaları ve algoritmaları hep beraber inceleyerek tamamlayacağız. Bu bölümde daha çok geometrik şekiller bulunmakta. Bunları kodlar yardımıyla çizeceğiz. Kodlamaya geçmeden önce sayfamızı biraz tanıyalım yine. Yukarıda verilen talimatlar var. Talimatlar doğrultusuna burada sol taraftaki karakterleri sağ taraftaki çalışma alanına sürüklüyoruz. Burada bir karakterimiz var. Karakterimizin hızını belirleyen burada bir tane görüyorsunuz. Bir gösterge panelimiz var. Tavşana getirdiğinizde hızlı, kaplumbağaya getirdiğinizde daha yavaş hareket ediyor. Kodlamaları yaparken dikkat etmeniz gereken bir husus buradaki karakterinizin yönüdür. İleri dediğiniz zaman bu ilk başta kaleminin bulunduğu yöne doğru hareket edecektir. O yüzden buna biraz dikkat ediyoruz. Şimdi ilk kodlamamıza başlayalım. Burada bizden bir tane kare çizmemizi istiyor. İleriye taşı 100 piksel bloğunu ekliyorum. Daha sonra sağa dönmesini istiyorum. Birinci kenarı çizdim. İkinci kenar için yine ileriye 100 piksel taşımasını ve sağa doğru dönmesini. Aynı şekilde üçüncü kenarımı çizdim. Dördüncü kenarımda sadece ileriye doğru 100 piksel gitmesi yeterli. Ondan sonra dönmesine gerek yok zaten. Çalıştır diyerek kodlarımı çalıştırıyorum. Evet, ikinci bölümdeyiz. Benden bir tane elmas çizmemizi istiyor. 120 ve 60 derecelik açılar ile bir kenarda 150 piksel uzunluğunda olacak şekilde. Burada dikkat ederseniz karakterim bu yöne doğru ilk hareket etmeye başlayacak. İleri doğru 150 piksel dedim. Daha sonra bir karakterimi döndürmem gerekiyor. Burada sola doğru dönmesini istiyorum ben. 120 derecelik bir açıyla. Yine 150 piksellik bir çizim gerçekleştiriyorum. Klavyede orayı silip 150 olarak kendim yazıyorum. Burada şuradaki açıda da burayı yine aynı şekilde sola doğru 60 derece olarak çiziyorum. Üçüncü kenarımdayım. Daha önce bir tane kare çizmiştik. Bu sefer aynı şekilde bir tane elmas çiziyoruz. Fakat bu sefer karakterimiz sağa doğru değil sola doğru dönerek çizim yapıyor. Ve son kenarımı çiziyorum. 150 piksel. Evet, çalıştır diyerek karakterimizin çizimini görelim. Evet, talimatımız bizden bir kenarı 100 piksel olan bir altıgen çizmemizi istiyor. Bir kenar uzun, bir açısı da 60 dereceymiş. O zaman çizmeye başlayalım. Karakterim bu yöne doğru çiziyor. 100 piksel çizdikten sonra sağa doğru 60 derece dönsün diyorum. Bu bir kenar için. Bunu aynı şekilde altı kenar için yazıyorum komutumu.
İkinci kenarımı çizdim. Üçüncü kenarım. 4, 5 ve son kenarım döndükten sonra dediğim gibi 100 piksel gitmesi yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kenarı çizdikten sonra herhangi bir yerine dönmesine gerek yok. Çalıştır diyerek çizimimizi görelim. Bu bölümde tekrar bloğu kullanarak bizden aynı şekilde bir tane altıgen çizmemizi istiyor. Dikkat ederseniz bir önceki bölüme tekrar geçiş yapıyorum burada. Bir tane altıgen çizmek için 12 tane blok kullandık biz. Ama bu bölümde tekrar bloğu kullanarak aynı kodları yazmadan, bakın diğer sefer 12 tane blok kullanmıştık. Bu sefer 4 blokla aynı çizimi gerçekleştiriyoruz. Evet, uzunlukları, açıları belirtilmiş olan elmaslar çizilmiş. Benden buradan döngüyü tekrarı ile elmas çizmemi istiyor. Kaç tane elmasım var burada? Sayarsanız bunları burada dikkat ederseniz burada 12 tane elmasın bulunduğunu sayarsanız fark edeceksiniz. Ben de bunu tekrar bloğun içine koyuyorum. 12 defa yapsın diyorum. Çalıştır diyorum. 6. bölümde hazır kodlar eklenmiş. Bizden bir talimatı var. Verdiği talimatta diyor ki aynı elması tekrar çizmemesi için elmas döngüsünü yaptıktan sonra 30 derece çevirmen lazım. Bizden bir 30 derece çevirmemizi istiyor. Dikkat ederseniz burada bir renk ayarla bloğu eklenmiş ve rastgele renk seçilmiş. Yani bir elması çizdikten sonra ikinci elmasa geçerken farklı bir renk seçmesini istemiş. Burada 12 tane elmas vardı saydığımızda. 12 olarak tekrar değiştiriyorum buradaki içeriği. Aynı şekilde karakterimi sağa doğru komutumu ekliyorum altına. 30 derece dönmesini istiyorum. Kendim 30 olarak yazıyorum. Çalıştır diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi sırayla her bir yeni bir çizime başladığında farklı bir renk seçerek çizimini gerçekleştiriyor.
7. bölümdeyiz. Bu bölümde hazır olarak verilen kodda bir tane altıgenin kodu verilmiş. Burada da 6 tane altıgen var. Tekrar bloğunu kullanıyorum. 6 tane altıgen olduğu için 6 olarak değiştiriyorum burayı. Ve her bir altıgeni çizdikten sonra da şuradan sola doğru 60 derece olarak dönmesini istiyorum. 8. bölümde bir çiçek çizmesi için hazır bir fonksiyon bloğu eklenmiş. Bizden burada 3 tane çiçek çizmemizi istiyor. Dikkat ederseniz burada çiçekler arası 150 piksel olarak belirtilmiş. O zaman bir tane çiçek çizdikten sonra ileriye doğru 150 piksel atlasın. Bakın taşı değil atla bloğunu kullandım. Burayı da 150 olarak değiştirdim. Daha sonra bir tane daha çiçek çizsin. İkinci çiçeğim. Daha sonra 150 piksel daha atlayarak üçüncü çiçeği çizebilir. Biraz daha hızlandırıyorum. Çalıştır diyorum. 9. bölümdeyiz. Burada bizim için hazır bir fonksiyon çizilmiş. Biz de bunu çalıştırmamızı istiyor. Daha sonra biz de kare, üçgen ve farklı şekiller çizerek desenler yapmamızı istiyor. Şimdi ilk olarak ne çizdiğine bir bakalım. Çalıştır diyorum. Evet. Dikkat ederseniz altıgen çiziyor burada. Fonksiyonum burada çünkü. Bu bir altıgenin çizim fonksiyonuydu. Burada bir altıgen çiziyor. Aynı şekilde ben şimdi buradaki kodlamaları değiştireceğim. Bu sefer buradaki fonksiyonumda bir tane kare çizmesini isteyeceğim. Bir kare çizmesi için buradaki işlemin 4 defa tekrarlaması gerekiyor ve sağa doğru 90 derece açılarla çizmesi gerekiyordu. Bir karenin bir açısı 90 dereceydi. Şimdi varsayılanı sıfırla deyip tekrardan yeni çizimimi görüyorum. Çalıştır dediğimde bakın benim için bu sefer kareler çizdim. Aynı şekilde yeni bir şekil çizelim biz. Bu sefer bir tane üçgen çizmeye çalışalım. Bir üçgen için aynı komutu 3 defa tekrarlanması yeterli. Fakat karakterimizin giderken bir 120 derecelik açı çizerek bir tane üçgenin bir kenarını çizmesi gerekiyor. Çalıştır diyerek bu sefer bir tane üçgen çizdim. Evet. 9. bölümü bu şekilde tamamladıktan sonra bitiş diyorum.
Devam diyerek son bölüme geçiyorum. Bu bölümde de son bölüm sizler için yine hazırlanmıştır sizin için. Siz istediğiniz gibi bir şeyler tasarlayabilirsiniz. Ben burada bir tane fonksiyon eklemek istiyorum. En basit bir tane şekil ekleyeyim. Yapmış olduğumuz şekillerden bir tane kare çizmesini istiyorum. İleriye doğru 100 piksel taşımasını, sağa doğru 90 derece dönmesini ve bu işlemi 4 defa yapmasını istiyorum. Yaparken bir tane de desen çizmesini istiyorum. Bu şekilde bir tane basit bir fonksiyon ekledim. Fonksiyonumu da çalıştığı zaman bloğun altına ekliyorum. Çalıştırıyorum. Evet. Bu şekilde bir tane basit bir kare çizdim ben. Siz de farklı şekiller çizebilirsiniz. Bitiş diyerek kodlamayı sonlandırıyorum. Bitiş diyorum burada da. En sonda sertifika bölümü çıkıyor. Bu adınız yazan yere kendi adınızı yazarak gönder dedikten sonra bu bölümdeki sertifikaya da kendi adınızı yazdırabilirsiniz. Yazdır diyerek sertifikanızın çıktısını alabilirsiniz. Veya bu sertifika resminin üzerine farenin sağ tuşuna basarak resmi farklı kaydet diyerek bu sertifikanızı resim olarak kaydedebilirsiniz.